Dünyayı bir algıyla yönetiyorlar. O algı, Allah razı olsun, şehadetini kabul etsin, Yahya Sinvar'ın yedi Ekim Aksa operasyonuyla çöktü. Neydi peki o kurdukları algı? Bize Holocaust yaptılar. İşte biz e, soykırıma uğradık. Biz maz- mazlumuz, mağduruz. Bizi e, yerimizden ettiler, şöyle ettiler, böyle ettiler. E, arkadan ne yapıyorlardı? Filistin'deki insanlara soykırım uyguluyorlardı. Yani aslında en büyük soykırımcı kendileriydi. Oradaki insanları yerlerinden ettiler, evlerine çöktüler, arazilerine çöktüler. Zorla çıkarmaya çalıştılar, çıkarmayanı öldürdüler. Şimdi işte Filistin'de aynı şeyi, şey, Gazze'de aynı şeyi yapıyorlar. Bunu bütün dünyaya kendilerini böyle kabul ettirmişlerdi. Ya, Yahudiler mazlum, mağdur, onlara soykırım yapılmış, yazık işte bunlara destek verelim, yardım edelim, antiseminist olmayalım diye bir tahakküm, bir algı oluşturuyorlardı. Sosyal medyada, şurada burada, her şeyde, medyanın her şeyiyle. Şimdi İsrail'i, İsrail'den geldiğini söyleyen ya da işte oradan yurt dışına çıkanları hiçbir yere istemiyorlar. Takımları futbol maçına gelecekse biz çıkmayacağız. E, müsabakaya katılacaksa biz çıkmayacağız. Şuraya geleceklerse biz gitmeyeceğiz. Vay efendim sen burada ne geziyorsun, siz aşağılık katillersiniz deyip otellerden çıkarmalar, şunlar bunlar. Bu tablo nasıl oluştu? Bu algı nasıl yıkıldı? İşte Aksa tufanıyla yıkıldı. Yoksa öncesinde de vardı. Öncesinde de vardı. E, Filistin'deki zulüm, zulüm, açlık, sefalet, o insanların evlerine çökmeler, arazilerine çökmeler önceden de vardı. Ama medya ve sosyal medya, ondan sonra devletler düzeninde kurduğu ekonomik tahakkümler, I M F ile onlara para verip borçlandırıp işte kendine köle edinme, edinmelerle ne yapıyorlardı? Hepsini baskı altında tutuyorlardı. Kontrol ediyorlardı her şeyi. Kendilerini masum gibi gösteriyorlardı. Ama o algı bitti. O algı bitti. Siz aşağılık e, varlıklarsınız, katilsiniz, barbarsınız, bebek katilisiniz, kadın katilisiniz, anne karnında doğmamış çocukların katilisiniz. Siz aşağılık, cehennemin en dibinde cezalarını çekecek, ateşlerde cayır cayır yanacak, Allah'ın gazabını ve lanetini üzerinize almış varlıklarsınız.